Merhabalar sevgili yengeç ve yükselen yengeç burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve destekleriniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, sizlerin niyetine güzel bir şekilde kapatılmış bir kahve. Sizler de güzel güzel niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Bu arada yeni gelen, aramıza yeni katılan arkadaşlarım olmuş. Sağ olun, var olun. Gerçekten vermiş olduğunuz destek ve ilgilerden dolayı da hepinize minnettarım. İyi ki varsınız ve iyi ki benimlesiniz sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. Sürprizlerim devam edecek arkadaşlar. Olmadık bir anda da belki bir canlı yayın açabilirim. Bilginiz olsun. Sonra da işte ben bilmedim, haberim yoktu, benim sorum vardı, cevaplamadınız gibi gibi olmasın. Buraya gelip de bana özel soru sormayın arkadaşlar. Özel ve kişisel danışmanlık için WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap vermeyeyim. Mesajınızı bırakın. Allah izin verirse iki elim kanda bile olsa ben o mesaja cevap veririm. Şimdi neyse haliniz o çıksın yorumunuz dedik ve fincanımızı açtık. Öncelikle fincanı açmadan önce söylemem gereken bir iki cümle vardı. Şimdi söyleyeceğim. Kameramızı kendimize doğru getirelim. Şimdi yolla bağlantılı sorun ve stres içerisinde olduğun, uzun yoldur kısa yoldur fark etmez. Birileri seni sıkıntı ve sorunun içerisine itmeye çalışıyor ama sen bunların kim olduğunun kanaatine vardığın anda iş işten geçmiş olabilir. Bu da senin fincanının içidir. Sevgili yengeç, yükseleni yengeç, ay ve güneş burcu yengeç olan sevgili kardeşlerim. Üstünüzde göz ve nazar var, ağırlık var. Yani bir dönemdir negatif enerjiyle uğraşırsan ve bu negatif enerji seni terteref etmiş. Baş ağrısı, bel ağrısı, boyun ağrısı, halsizlik, mide bulantısı vesaire vesaire. Negatif enerji deyip geçmeyin, göz ve nazar deyip geçmeyin. Yeri gelir göz ve nazar insanı perişan ediyor ve siz bunun farkında değilsiniz. Özellikle kendi hikayesini yazmaya çalışan sevgili yengeçler, Koç burcu ya da Boğa burcu hiç fark etmez. Biri ya da birisi sizi kırmıştır ve şu an affet beni demeye geliyor ama korkuları var. Sen bu kişinin yüzünden mesleğini bile değiştireceksin. Değiştirme kararı alacaksın. Yani senin şu anki mesleğin neyse bunu değiştireceksin. Başka bir mesleğe atanacaksın. Böyle bir duygu ve düşüncenin içerisine girmişsin. Çünkü bu kişi senin sabrını zorlamış, açık kapı bırakmamış, sürekli sürekli gelen paraların üstüne konmuş ve her zaman bir bahanesi olmuş. Üçüncü kişi engeli, ben sabrettim olmadı, seninle olmuyor vesaire vesaire. Olmuyorsa gideceksin arkadaşım. Oluyorsa idarenin yollarını bulacaksın.
Ve sen bu kişiden diyelim ki kurtulma yolunu aradın. Zorlanacaksın. Arapça yazıları görürsen bir kafa karışıklığı, bir duygu karışıklığı, özellikle ayrı ayrı problemlerin olduğu bir dönem, bunaldığın konuda ferahlama, bu ferahlamayla beraber bir bayram havası yaşayacaksın. Güzel bir bayram havası. Aile içi, aile dışı hiç fark etmez. Bir tane durum var. Bu bir mülk durumudur. Mülk, ev, ev. Bu ev kaça bölünecek? Bu ev satılınca kime ne kadar düşecek? Şeyinin teranesine düşmüşsünüz ve uzun zamandan beridir bununla alakalı bir mahkemede açmış olabilirsiniz. Maalesef ki sonuç vermiş mi? Hayır, vermemiş. Bu hafta bununla alakalı ya bir resmi belge ya da bir mail size gelebilir. Artık o zorlu zamanlardan geçişsiniz ve kurtulursunuz. Depresyona girdiğiniz, ailenizin bir dönem yanında olmadığı ama şu an ailenizin desteğini gördüğünüzü de söyleyebilirim. Uğraştığınız maddiyat her neyse ona ulaşırsınız ve ferahlısınız. Aslında siz her şeyin güzel olacağına inanmışsınız. Sadece kendinize inanmamışsınız. Şimdi kendinize inandığınız için başardınız. Başarırken de hırs yapmayın. Çünkü bu yine size pişmanlık getirebilir. İki elini açmış sürekli dua eden, duasına sarılan arkadaşlarım, duanız niye gerçekleşmesin? Yaradan ne diye benden isteyin ki ben size vereyim. Siz de isteyeceksiniz, Yaradan da size verecek. Hepimize veriyor arkadaşlar. Bu dünya hepimizin dünyasıdır. Hepimize bir şeyler veriliyor. Biz sadece kıymetini bilmiyoruz. Yeri gelir hastalıkla uğraşırız, yeri gelir kalp sızısıyla uğraşırız, yeri gelir dengesiz ve negatif enerjili insanlarla uğraşırız. Çaresiz kalırız, ağlarız ama sonunda yeniden doğmayı becerebiliriz. Yeniden kalkabiliriz ve yeniden mücadelemize devam edebiliriz. Bir telefon haberi. Bu telefon haberi geldikten sonra hem ikilemden kurtulma hem de gerginliğin son bulması gibi gibi. Artık kendi hikayeni yazacaksın. Hikayen neyse yazacaksın. Özellikle bazı kişileri köşeye sıkıştıracaksın. Bırakacaksan ki o vicdan azabından kurtulmasınlar. Bir bedel ödeyecekler, ödeyecekler, ödeyecekler ve sonunda senin lafına gelecekler. Çünkü sen kötü bir insan değildin. Sen kötü bir insan olacak kapasiteye sahip değildin ama bunlar seni zorladılar. Finansal konularda zorladılar. Senin sayende ayakta kaldılar. Sen sanki onlara hiçbir şey yapmamışsın gibi muamele gösterdiler ama sen kıvrak zekanla artık bunları tepe taklak edeceksin. Zorluklardan kolaylıkla başarı, evin içindeki sıkıntı, evin dışındaki sıkıntı, partnerinle sıkıntı, özellikle sanki böyle var ya partnerinin son dakika öğrendiğin golleri ve bu gollerle nasıl savaşacağını bilemediğin o durumlar, bunlar neyse artık sen yavaş yavaş kurtulma kararı aldın ve yoluna devam edeceksin. Her ne kadar da bazı konuların üstü kapansa bile tek başına mı mücadele ediyorsun? Baktın ki tek başına olmuyor.
Savaşırsan, mücadele etsen olmuyor. Destek alacaksın. Destek alacaksan ve bu destekle beraber gün yüzüne çıkacaksın. Onun haricinde bir toplantı var. Seni de buraya çağırırlar. Artık ne toplantısıdır bilemiyorum. Giderken sıkıntıyla gidiyorsan ama oradan gelirken sevinç ve gözyaşlarıyla geri geleceksin. Çünkü bu toplantı aslında senin lehine olmuş bir toplantıydı ama sen bunun kanaatinde değildin. Sen dedin ki gene biri ya da birileri benimle uğraşacak. Bir şeyler yapacak. Kimse sana bir şey yapamayacak. Sen öyle bir zattan geçirsen ki yani sanki böyle var ya sihirli değnek senin elindedir. Seni kazadan, beladan, musibetten kurtarır. Bence bunun kıymetini bilmelisin sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. Bir de tabağımızdan destek alalım. Sonrasında videomuzu sonlandıralım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Uzun yolun var. Ama bir tane yol değil. Sanki böyle çember halinde dönüp dolaşacağın, makarayı başa saracağın bir yoldan bahsediyorum. Sen bu yola gitmek de istiyorsan, aslında gitmemek de istiyorsan, kararsızsan, ikilemdesen ve fikir ayrılıkların var. Gitsem mi, gitmesem mi? Bence git bu yola. Neyse problem, sorun çöz. Çözdükten sonra geri gel. İki çift lafın belini kıralım diyenlere iki çift laf söyleme özelliği yakalayacaksan. Sana bu arada çok teklifler gelecek. Özel hayatınla ilgili ve işinle ilgili güzel teklifler gelecek. Allah bir kapıyı kapatmadan diğer bir kapıyı açmaz. Ne dedim? Her duyduğuna inanma, her gördüğüne inanma. Özellikle bu dönemde sağlığına çok dikkat et. Aynı evin içinde düşmanlık yaşadığın kişiyle sarılma ve kucaklaşman var. Bak, sarılman ve kucaklaşman var. Artık bu düşmanlığı nereye kadar götüreceksin? Belki eşindir, belki oğlundur, belki damadındır, bilmiyorum. Ama bir sarılma ve bir de kucaklaşma var. Çünkü artık yoruldun. Artık bir şeylerin ters gittiğinin kanaatine vardın. Biri ya da birileri ne söylerse söylesin sen artık mantık yürüteceksin. O eski duygularıyla hareket eden kişi öldü. Allah rahmet eylesin diyeceksin ve mantık yürüteceksin. Bu dönemde yaşadıkların seni çıkmaza sokmuş olabilir. Sanki böyle var ya tası tarağı toplayıp bir yere gitmek isteyeceksin, kaçmak isteyeceksin. Özellikle devlet, bu tam kaçmaya yaklaşık devlet dairesinden güzel bir haber sana gelecek ve bu haberden sonra anlayacaksan ki yalancının mumu sönene kadardır. Bunu anlayacaksan ve artık birisi suçunu itiraf edecek. Bu kimdir bilemem. Her şerde bir hayır var deyip kurtulacaksan. Hem sırtındaki yükten, hem ikilemden, hem kaostan, hem de ihanetten.
Bitecek arkadaşım. Sen de yeni başlangıçlar yapacaksın. Yeni iş anlaşmaları yapacaksın. İmzaların var atacaksan. İleriye dönük. Mesela evinde bekarın varsa onların evliliği için, onların geleceği için bir mücadeleye gireceksin. Ve bu mücadelende kazanan sen olacaksın. Sadece, sadece planlarına doğru yönelik hareket et. Eğer planın yoksa sakın ama sakın hamle yapma. Önce planını kur, sonra hamleni yap. Gelelim aklınızdaki kişiye. Evet arkadaşlar, yine tek seferde açılımımızı yaptık. Gelelim aklınızdaki kişiye. Bakalım sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir? Şimdi aklındaki kişiyle alakalı ani gelişen beklenmedik olaylar, hızlıca gelen bir haber, doğrudan iletişim de olabilir. Bir yönde aslında bu yönde evlilik yönünde hızlı ilerlerken baktınız ki gerçek olmayan, hakikati saklayan, maske takan, olmayanı olmuş gibi gösteren, yansıtan, aslında bu bir nevi de mutsuzluğa işarettir. Sen aslında bu kişiye canını, gönlünü, ciğerini verirken maalesef ki o senin beklediğin gibi olmamış. Şimdi bunun yüzünden hem fiziksel hem de psikolojik acı çektin. Vicdan azabı çektin bu kadar inandığın için. Kendine olan güvenini yitirdin bu kadar ona güvendiğin için. Kendin ile ilgili bütün her şeyi erteledin. Her şey onun istediği gibi oldu. Bir dönem o zindanı yaşadın. Sıkışıp kaldın. İşin içinden çıkamadın. Kendini belirsiz durumların içerisine koydun. Aklın ve kalbin arasında aslında tutsak kaldın. Ve şimdi bir karar verme zamanı. Kendini affetme zamanı. Bağışlama zamanı. Hoşgörülü olma zamanı. Onu değil kendini bu kadar süre ona zaman harcadığın için, onu sevdiğin için, onu bütün kalbinle sevdiğin için, sürekli yaşadığın duygunun gerçek bir duygu olduğuna ama sanki bir şeylerin ters gittiğine kanaatine vardığın için kendinden özür dileyeceksin ve kendini keşfedeceksin. Anlayacaksan ki biri ya da birileri kim olursa olsun, hani sürekli bir şeyi ertelemek vardır ya, senin hadi bir yuva kuralım, bir düzen kuralım demelerin var. Onun dur bir sabret, bekle, daha şu işim var, daha bu işim var, aileme açılmadım, ailem ne tepki verecek gibi gibi. Ve sen de son noktayı koydun. Savrulmak yerine karar alma kanaatine vardın.
Bir anda esen bir rüzgar, bazen ise insanı hangi durumların içerisine sokuyor biliyor musun arkadaşım? Ve sen bunu yaşadın. Sanki böyle var ya, bir anda seni savurdu. Bir anda seni küle çevirdi. Ama sen anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğdun ve kendine geldin. Şimdi o romantiklik, o aşk, o bağlılık, o içindeki kutsal sevgi bitti. Bitti ve bitirmeye karar verdin. Şimdi kendini iyileştireceksin. Şimdi yeniden bir doğuş için kendini geliştireceksin. Ve özellikle bu ilişkiyi bitirdikten sonra kadersel zamanlaman, kadersel süreçler ve birliktelikler, yeni bir birliktelik, yeni bir aşk, yeni bir heyecan, yeni bir kişiye ihtiyacın olacak. Bu ihtiyacın olan kişi yıllar yıllar önce seni isteyen ama senin istemediğin, sürekli reddettiğin, reddettiğin, reddettiğin kişi olabilir. Sürekli her konuda senin karşına çıkan, sürekli tutkuyla, sevgiyle aslında seni sen olduğun için değer veren o kişiye bence bir şans vereceksin. Şu anki aklındaki kişiyi de şutladığına göre o da bir telafi moduna girecektir de. Ama bence boşa kürek sallamasın. Çünkü gemiyi alan yürüdü arkadaşlar ve siz yürüdünüz. Kendinize geldiniz, kendinize inandınız ve bazı şeyleri görmemekten vazgeçmediniz. Bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki burç yorumunda görüşünceye dek hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.